Yasak Elma yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Yıldız ve Ender'in tüm şüpheleri Feyza üstünde toplanırken Çağatay ve Kumru ilişkisi devam ediyordur. Kumru'nun evinde yaşadığı sorun Yıldız ve Kumru'nun daha da yakınlaşmasına yol açar. Kumru'nun babası Doğan Kumru'nun gizli bir ilişki yaşadığından şüphelendiği gibi İstanbul'a döner ve böylece bu dönem ortalık iyice karışacaktır. Çağatay'ın Kumru'nun ilişkisi ne olursa olsun yakın bir zamanda ortaya çıkacaktır. Yıldız yasak olan bu ilişkiyi tamamen öğrenecektir. Yıldız bu olanları Çağatay'ın yanına asla bırakmayacaktır. Ve böylece Çağatay'ın başına bu dönem çok kötü şeyler gelecektir. Çağatay büyük bir yıkım yaşayacaktır. Yıldız Kumru'ya karşı yapacağı birçok planları olacaktır. Yasak Elma analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.